Cumhuriyet Bayramı'nın 101. yıl dönümü Samsun'da çeşitli etkinliklerle kutlandı. İlk olarak Valilik binasında düzenlenen tebrikat töreninde Vali Orhan Tavlı, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan ve Samsun Garnizon Komutanı Gazi Tümgeneral Davut Ala, askeri erkan, kurum yöneticileri ve basın mensupları ile bayramlaştı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtuluş mücadelesini başlatmak için ilk adımı attığı Kurtuluş Yolu Tütün İskelesi'nde düzenlenen kutlamalarda vatandaşlar bayram coşkusunu yaşadı.
Askeri Erdoğan, Mustafa Kemal Paşa, askeri milletin bayrağınla çok yaşa.
Saygıdeğer Samsunlular, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Türk milletinin kahraman evlatları. Aziz Türk milletinin saygıdeğer evlatları, kahraman evlatları, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği Cumhuriyetimizin 101. yılını hep birlikte büyük bir heyecan, gurur ve iftiharla idrak ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti ezelden ebede büyük umutlarla yürürken bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da önüne çıkartılacak her engeli tüm kurumları ve aziz milletimizle birlikte aşacak, 101 yıl önce emellerini gerçekleştiremeyen odakların uzantılarına da bugün de fırsat vermeyecektir.
Başta Samsun Valisi Orhan Tavlı, Garnizon Komutanı Gazi Tümgeneral Davut Ala ve protokol üyelerinin yanı sıra yüzlerce Samsunlu'nun katıldığı etkinlikte türküler söylendi, marşlar okundu.
Ey kahraman Atatürk! Sizlere minnettarız. Rahat uyuyun, nöbette bizler varız. Sahra eğitim alanımız, Sahra eğitim alanımız. Sahra eğitim alanımız.
Cumhuriyet, en güzel şey hürriyet. Korumaktır ve yüceltmek. Gökler, biz yıldırım orayız. Bizi söyler bu gökler, biz yıldırım orayız.
Ardından yeri göğü inletircesine dosta güven, düşmana korku veren izcilerimiz ve ardından geleceğimizin teminatı öğrencilerimiz
Törende askeri araçların geçişinde adeta nefesler tutuldu.
gazilerimize bir kez daha büyük alkışlarınızla sizleri selamlıyorlar. Gururla işte polisimiz alkışlarınızla sizleri selamlıyorlar. Bayrağımız her yerde. Sizleri saygıyla selamlıyorlar. Kocaman alkışlarınızla.